Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Dün akşam sizlere atmış olduğum tweette bugün borsada gün içi dalgalı bir seyir olabileceğini, karışık bir format içerisinde bulunabileceğimizi, çünkü hem gün içerisinde sabah 10'da enflasyon verisinin geleceğini, enflasyon verisinin bizim borsamız üzerinde şu an en önemli ekonomik veri olduğunu, çünkü borsamızın şu an tek hikayesi TL'nin değerlenmesi veya TL'nin değersizleşmesi veya borsanın değer rallisi yerine borsada enflasyon rallisinin devam edip etmeyeceği, işte bu sanal mutluluğun, bu garip kısa mutluluğun devam edip etmeyeceğinin ana verisiydi. Şimdi arkadaşlar bugünkü hem hafta sonu olmasından dolayı hem de bugün böyle bir fazla süre mefhum etmeden sizlerle bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Yani aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce, amacımız burada hiç kimseyi eleştirmek falan değil. Asla siyaset yapmak değil. Yani önemli olan memleketimiz için, milletimiz için, vatandaşımız için en güzelini bulmak, en güzelini çözmek. Asla, çünkü bu konunun ben siyaset üstü olduğunu, partiler üstü olduğunu, yani herkesin yapıcı olarak aklına ne geliyorsa pozitif bir eleştiri olarak, pozitif bir mantık silsilesi içerisinde birbirine iletmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hele hele sosyal medyada benim gibi böyle 80 bin, 100 bin abonesi olan insanların hem Twitter'da hem YouTube'da, yani aklıma geleni, öneriyi saklarsam bunu haram kabul ederim. Yani aklıma toplum için, millet için, Türk milleti için, Türk halkı için, Türk çocukları için iyi bir şey geliyorsa bunu paylaşmak isterim. Bence o yüzden arkadaşlar bizim borsanın en önemli sorunu enflasyondur. Ve bizim enflasyonumuzun bizim borsamızın yükselmesi kesinlikle bir değer rallisi değildir arkadaşlar. Çünkü neden? Birçok arkadaş diyor ki Selçuk Bey bizim Borsa İstanbul'un bir dolar bazlı grafiğine bakın. Selçuk Bey işte bankaların bir dolar bazlı grafiğine bakın. Selçuk Bey sanayinin dolar bazlı grafiğine bakın. Çünkü neden? Dolar bazlı grafiğine baktığımızda bu şekilde geliyoruz ve diplerdeyiz dolar bazlı. Ha TL bazına baktığımızda böyleyiz. Yani Venezuela borsası da aynen böyleydi. Şimdi bu bir değer rallisi değil arkadaşlar. Ben Mart 2020'den beri portföyümü tam 3.8 kat arttırmama rağmen, yani kaç yıl oldu? 3. yıla gireceğiz. 3. yıla girmemize rağmen enflasyon karşısında aslında çektiğim 3 yıllık borsadaki çile, attığım taş, ürküttüğüm kurbağaya değiyor mu tartışılır. Çünkü neden? Siz ne kadar da çırpınsanız, ne kadar da direnseniz, ne kadar da üst kulvara koşmaya çalışsanız, ne kadar da akıllı yatırımlar yaparsanız yapın, bir yılda %80, %100 para kazanmak zordur. Yani ahlaki yollardan, Ahlaki durumlardan, yani ahlaki şirketlere yatırım yaparak helal parayla yılda %100 para kazanmak yani ahlaksız yollarla olur. İşte o yüzden enflasyon bir tür ahlaksızlıktır. Enflasyon bir tür hırsızlıktır. Bizim yani iktidarıyla, muhalefetiyle, el birliğiyle hep beraber aklımıza ne geliyorsa pozitif, yapıcı olarak bunları söylememiz lazım. Çünkü bizlerin hepimizin <clears throat> çocukları var. <clears throat> Türk çocukları var. Bu Türk çocuklarının tıpkı bir Avrupalı çocuklar gibi güzel, kaliteli, rahat yaşayabilmemiz açısından, kazandığımız paranın bereketli olması açısından bu enflasyonu indirmemiz gerekiyor. Şimdi öyle olunca arkadaşlar bugün işin açıkçası şahsen ben enflasyonu %4 civarında bekliyordum. Aylık enflasyon. Fakat baktığımızda Haziran ayında gelen veri Mayıs ayının aylık enflasyonun 2,98 olduğunu gösterdi. <clears throat> Bu iyi bir şey. Aylık enflasyona baktığımızda 2,98 olduğunu gördük. 2,98 işin açıkçası benim beklentim olan %4'ün altındaydı. Hatta bazı noktalarda 6 veya 7'ye kadar çıkabileceğini bile düşünüyordum. Ancak 2,98 beklentiler altında geldi. Bu güzel bir şey. Fakat bunu üretici fiyat endeksi olarak vurduğumuzda %73,50, yani geçen ayki, yani Nisan ayı enflasyon oranımız 69,97 idi. Bu ay 73,50 oldu. Enflasyon artış hızı azaldı. Yani enflasyon artmaya devam ediyor ama enflasyon artış hızı azaldı. Enflasyon artış hızı azaldığından dolayı bunu cebe koyuyoruz. 2,98 düşük gelmesinden dolayı beklentilerin bunu da cebe koyuyoruz. Bunlar pozitif. Fakat üretici fiyat endeksi çok fena arttı. %121'di, %132'ye çıktı. Bu negatif. 73,50 ile %132 arasındaki fark daha da genişledi. Bu da negatif. Yani bizim enflasyonun tepesini bulabilmek için üretici fiyatı ile tüketici fiyatının birbirine yakınsaması gerekirken böyleyken biraz daha böyle oldu. Ama şunun artışı yavaşladı. Şimdi bunlar eksi yönleri. Şimdi enflasyon arkadaşlar, şimdi bakın enflasyon nedir? Çok basit. Bunu bu programda, bu videoda çözeceğiz. Yani isteyen dinler, isteyen dinlemez, isteyen alır, isteyen anlamaz. Kapımız açıktır. Fikirlerimizi söyleriz. Yani çayım var içmeye, sohbetim var dinlenmeye denir ya Anadolu'da. İsteyen buyursun gelsin çayımı içsin, isteyen gelsin sohbetimi dinlesin. Bu tek çözümdür. Bu gerçekten arkadaşlar ukalalık yapmak istemiyorum. Finans Sohbet bu olayı çözecek bu programda. Bugün ekonomiden sorumlu Hazine ve Maliye Bakanı olsam, yani bir dakika boş durmam, bakın bir dakika boş durmam. Hemen anında gece yarısı Çalışma Bakanlığı, Çalışma Bakanı, Tarım Bakanı, Sanayi Bakanı, Hazine ve Maliye Başkanlığı üzerinde ve Ticaret Bakanlığı. Yani bu 5 bakanlık çok acil bir şekilde toplardı. Bir komisyon kurardım. Bu komisyonun başkanı da Hazine ve Maliye Başkanlığı olurdu. Çalışma Bakanlığı önemli çünkü işçi, memur, köylü bu işin içinde. Tarım Bakanlığı önemli çünkü tarım ürünleri önemli. Sanayi Bakanlığı önemli çünkü sanayi ürünleri önemli. Burada Sanayi Bakanlığı derken, yani Tarım Bakanlığı derken, Çalışma Bakanlığı derken hem özel sektör hem kamu sektörü. Bunların hepsinin sorumluluğu bu bakanlıklardadır. Ve Ticaret Bakanlığı. Ticaret Bakanlığı nedir? İhracat, ithalat, üretilen mal ve hizmetlerin ihracatı, dışarıda üretilen mal ve hizmetlerin içeriye ithalatı. Tamam, buraya kadar anladık. Hazine ve Maliye Bakanı olarak da bu komisyonun başkanı Hazine ve Maliye Bakanı olacaktır. Ve arkadaşlar şimdi enflasyon neydi? Enflasyon piyasada dönen karşılığı olmayan paranın miktarıdır. Yani şu an piyasada dönen paranın %73.50'sinin karşılığı yoktur. Yani peki siz bir para basıyorsanız bu bir maldır. Bunun malın karşılığında bir para basmanız lazım. Bu bir maldır. Bunun karşılığında sizin bir para basmanız lazım. Bu bir maldır. Bunun karşılığında bir para basmanız lazım. Veya hizmet. Hizmet de olabilir. Yani illa elle tutulur, gözle görülür bir şey değil. Taksicilik hizmeti olabilir, lokanta hizmeti olabilir, servis elemanı hizmeti olabilir, temizlik hizmeti olabilir. Mal veya hizmet üretiminizi arttırmanız lazım. Eğer mal ve hizmet üretimini arttırdığımız takdirde yükselen enflasyon, yani yükselen karşılıksız para miktarını, burayı mal ve hizmet düşünün, burayı enflasyon düşünün. Mal ve hizmet arttıkça enflasyon, para miktarı burada bile kalsa enflasyon düşer. Yani Merkez Bankası'nın bilançosu, TL bilançosu aynı bile kalsa üretilen mal ve hizmet arttığı anda bunu biz toparlarız. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı olarak ben politika faizini arttıramıyorum. Ve politika faizinin artması dahi teklif dahi edilemez. Böyle bir şey yok. O zaman biz ne yapacağız? Bu enflasyonu çözebilmek için biz politika faizinin artırılmadan, politika faizinin yukarıya çıkartılmadan biz bu işi çözmemiz gerekiyor. Yani evet, bir boks ringindeyiz. Boks yapacağız. Fakat bir elimizi arkaya bağlamak durumundayız. Veya güreşeceğiz. Sol elimiz arkaya bağlı bir şekilde güreşmemiz gerekiyor. Yani zorluğumuz bu. Bunu da kabul ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, Süper bono, süper tahvil deniyor. Süper bono bu işi çözmez. Artık şeyi de çözmez. Yani şu noktayı da geçtik. Yani politika faizini 500 baz puan, 1000 baz puan arttırma virajını bu ülke geçti. Bunu da kabul ediyorum. Ayrıca şu an ekonomide söz sahibi olan insanlarla da aynı fikirdeyim. Politika faizini arttırmaya gerek yok. Çünkü artık bu noktadan sonra etkisi yok. Yani adam kanserin 3. evresine gelmiş, adama aspirin vereceğim. Gereksiz. Yani adam kanserin 3. evresine gelmişse aspirin vermenin bir anlamı yok. Burada kanserli bölge artık açacağız, ameliyat edeceğiz ve ameliyat etmemiz lazım. Yani ilaçla tedaviyi geçmiş bir noktada. Ve bu noktada arkadaşlar süper bono ne demiştik? Bir borç senedidir. 12 aydan kısa vadedir. 12 ayda bu işi düzeltemez bu bakanlıklar. O zaman ne olacak? Bono işi rafta. Bir de süper bono veya süper tahvil dediğiniz anda siz süper lafı kullanıyorsanız enflasyonun üzerinde 73,5 olan enflasyon üzerinde 20 puan, 10 puan yani %83, %90 faiz vermeniz gerekecek. Buna da gerek yok. Peki Selçuk Bey ne yapmamız lazım? Şimdi geçen gün Merkez Bankası bir tahvil çıkarttı ihraca. 4 yıllık vade 27.31 faiz oranlı ihraca çıktı. Gelen talep 3 milyar 960 milyon TL piyasadan para topladı. 4 yıllık vadeyle. Diyeceksiniz ki Selçuk Bey bu Merkez Bankası'nın bilançosunda devede kulak. Kabul ediyorum, devede kulak. Merkez Bankası'nın bilançosu yani 4 milyar TL nedir ki? Hiçbir şey. Ama niye? Neden? Çünkü 4 yıllık vade yapmışsınız. 27.31 faiz vermişsiniz. 27.31 faizi 4 yıllıkla talebi düşük gelir. Talep de 4 milyar TL'lik gelir. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Burada o zaman biz bir kere şartsız, şurtsuz bir tahvil çıkartacağız. Tahvil dedim, bakın bono demiyorum. Bonoyu kapattık. Süperi de kapattık. Süper lafını da üzerini çizdik. Süper de değil. Tahvil. Tahvil çıkartacağız. Bu tahville kaynak toplayacağız. Yani para basmadan. Çünkü neden? Para basmaya gerek yok. Merkez Bankası Başkanı'nı da çağıracaksınız bu toplantıya. Buraya kaynağa gerek yok. Kaynak zaten emisyonda. Enflasyonda dönüyor ortalıkta. Şehirlerde, vilayetlerde, köylerde, kırsallarda %73,5 TL dönüyor. Bunu toplayacağız. Bunu da çıkaracağımız bir tahville, bir yıllık tahvil ama şartı şurtu yok. Yok dolarını bozdurdun, yok euronu bozdurdun, yok evini sattın getirdin, yok arabanı sattın, yok altınını bozdurdun. Böyle bir şart falan yok. Arkadaş bir süre vereceksin. 2 hafta boyunca ihraç süre 2 hafta, 1 yıllık tahvil %50 faiz.
Şimdi burada elinde bir anda ne olur? Bir anda olay tersine döner. Bir anda TL çok kıymetli olmaya başlar. Bir anda piyasalardan TL çekilmeye başlar. Fiyatlar aşağı inmeye başlar. Araba fiyatları iner, ev fiyatları iner, market fiyatları iner, benzin fiyatları iner, mazot fiyatları iner ve her şey düşmeye başlar. Böylece dar gelirli, asgari ücretli ve sabit gelirli insanlar bir nefes alır. Ve buna ne kadar talep gelir? Şimdi bu ihraca çıktığı zaman, yani bunu ya Hazine ve Maliye Bakanlığı çıkaracak, burada borçlanacak ya da Merkez Bankası. Hiç önemli değil. %50 çıkarttığınız zaman bir yıllık tahvil 2 haftalık süre. Politika faizi süreklilik arz eder. Yani politika faizini %40'a çıkarttığınız zaman bu süreklidir. Ama tahvil öyle değildir. Tahvil 2 haftalık bir süre içerisinde yayınlarsınız. Talep beklersiniz. Bunu da bankalar aracılığıyla satarsınız. Bankalar aracılığıyla bu tahvilleri satın alırsınız. İşte bir yıllık tahvil alırsınız. %50 faizli. Diyelim ki şu an tabii ne kadar talep geleceğini tahmin etmek zor. Ancak şuradan tahmin edebilirsiniz. 4 yıllık değil de 1 yıllık olursa, 1 yıllık olursa %27 değil de %50 olursa benim tahminim 400 ila 500 milyar TL arasında bir talep gelir. Buna 500 milyar TL civarında bir talep gelir. 500 milyar TL civarındaki bir talebin bir yıl sonra faizi 250 milyar TL'dir. Toplamda ben Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak bir yıl sonra piyasadan 500 milyar TL'yi toplayacağım. Ancak 750 milyar TL geri ödeyeceğim. Ancak Selçuk Bey bunun maliyeti yok mu? Bunun maliyeti %50 faizin maliyeti olmaz mı? %50 ile üretim mi yapılır? Bakın üretim öyle değil. Üretim de yapılır. Her şey de yapılır. Çünkü neden? Fiyatlar geriye çekilecek. Fiyatlar geriye çekildiği zaman para kazanmanın, mesai yapmanın, çalışmanın, emeğin kıymeti artacak, değeri artacak. Siz maaşınızda daha fazla mazot alacaksınız. Siz maaşınızda daha fazla benzin alacaksınız. Siz maaşınızda daha fazla elektrik alacaksınız. Daha fazla süt alacaksınız. Daha fazla yumurta alacaksınız. Daha kolay ev alacaksınız. Daha kolay araba alacaksınız. Böyle olduğunuz anda çalışmanın kıymeti ortaya çıkar. Şimdi önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? 500 milyar TL'yi piyasadan topladı Hazine ve Maliye Bakanlığı. Bir yıl sonra 750 milyar TL ödeyecek. Bu şimdi burada 750 milyon TL'yi bir yıl sonra biz Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak, şimdi diyelim ki bu tahvil buradaydı. Burada 500 milyar TL talep geldi. Ben 750 milyon TL ödeyeceğim. Ancak benim mal ve hizmet üretimim burada. İşte ben eğer bir yıl sonra piyasadan 500 milyar TL'yi topladıktan sonra 750 milyar TL'yi ödeyeceksem mal ve hizmeti bir yıl içerisinde kademeli olarak bu seviyeye getirirsem enflasyon sıfır olur. Yani Ben 750 milyar TL'yi tahvil sahiplerine ödediğim anda bunun maliyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sıfır olur. Ama kritik olan budur. Mal ve hizmeti ben bir yıl içerisinde fazladan 750 milyar TL üreteceğim. İşte bu toplantıda bunun için Çalışma Bakanlığı'na, Tarım Bakanı'na, Sanayi Bakanı'na, Ticaret Bakanı'na ve Merkez Bankası Başkanlığı'na bunu söylemem lazım. Şimdi tahvili çıkarttık. 500 milyar TL'yi topladım ben hazine olarak, Maliye Bakanı olarak, ancak seneye 3 Haziran'da 750 milyar TL ödeyeceğim. Bunun 250 milyar TL hazineye maliyeti var. İşte ben de diyeceğim ki o zaman Sayın Çalışma Bakanım, gerekirse fazla çalışacağız, gerekirse vardiya çalışacağız. Hem özel sektör hem kamu sektörü. Ben de şu an 500 milyar TL kaynak var. Bu 500 milyar TL kaynağı bir yıl içerisinde 750-800 milyar TL şeklinde ödeyeceğiz. Bununla ilgili çalışmaları lütfen yapın. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bununla ilgili hukuki çalışmalar yapacak. Tarım Bakanlığı. Tarım Bakanlığı diyeceksiniz ki arkadaş bende 500 milyar TL para var. Ne kadar para istiyorsun? 150 milyar TL verebilirim size. 150 milyar TL kaynak sağladıktan sonra bana artı 75 milyar TL, Tarım Bakanlığı 150 milyar, ama Tarım Bakanı bana ne kadar domates, kavun, biber, patlıcan, domates, buğday, arpa, yulaf üretecek? 150 milyar TL kaynak vereceğim. Karşılığında 225 milyar TL'lik ürün, meyve, sebze, hayvan, et, süt, balık, yumurta üretecek. Tamam. Sanayi Bakanlığı. Diyorum ki Sanayi Bakanlığı'na efendim 150 milyar TL verdik. 500 milyar TL. Eksi 150 milyar TL bende kaldı 550 milyar TL. Size 250 milyar TL veriyorum Sanayi Bakanlığı'na. 250 milyar TL ama bunun şeyi 125 milyar TL seneye faiziyle beraber. 250 artı 125 375 milyar TL. Sanayi Bakanlığı'na ben 250 milyar TL bir kaynak vereceğim. Ancak 12 ay sonra İHA mı yapıyorsun, SİHA mı yapıyorsun, bomba mı yapıyorsun, roket mi yapıyorsun, füze mi yapıyorsun, tank mı yapıyorsun, tüfek mi yapıyorsun? Ben bunun karşılığında 250 milyar TL vereceğim. Seneye senden 375 milyar TL'lik mal ve hizmet isteyeceğim. Tarım Bakanlığı'ndan da Sanayi Bakanlığı'ndan da. Ticaret Bakanlığı'na geleceğiz. Şimdi 150 milyar TL'yi tarıma verdik. 250 milyar TL'yi sanayiye verdik. Kaldı 100 milyar TL. Ticaret Bakanlığı'na da 100 milyar TL kaynak sağlayacaksın. 100 milyar TL ile ihracat ve ithalatı nasıl dengelersiniz? Veya bu 100 milyar TL'yi kullanarak ne olacak? %50, 150 milyar TL'lik Ben size şimdi 100 milyar TL kaynak sağlayacağım. Ancak seneye 12 ay sonra 150 milyar TL'lik bana ihracatta ihracat fazlası sağlayacaksınız. Nasıl olacak? Hem ihracatı arttıracaksınız, ithalatı kısacaksınız. İşte bununla ilgili çalışmalar yapacaksınız. Ticaret Bakanlığı'na 100 milyar TL kaynak karşılığında bir yıl sonra 150 milyar TL'lik mal ve hizmet, Sanayi Bakanlığı'na 250 milyar TL kaynak karşılığında 375 milyar TL'lik mal ve hizmet, Tarım Bakanlığı'na 150 milyar TL kaynak, 225 milyar TL'lik mal ve hizmet isteyeceksiniz. İşte şimdi bunları da tıpkı şirket gibi 3 ayda bir faaliyet raporu şeklinde, mali tablolar şeklinde 3 ayda bir topla. Haziran, Temmuz, Ağustos, 1 Eylül toplantı. Tarım Bakanlığı neler yaptı? Sanayi Bakanlığı neler üretti? Ticaret Bakanlığı hangi ithalatı azalttı, hangi ihracatı yükseltti? İşte burada seneye böyle 3'er aylık toplantılar yapa yapa bir yılda 4 toplantıyla, evet ben o zaman piyasadan toplamış olduğum 500 milyar TL'yi 750 milyar TL olarak tahvil sahiplerine ödeyeceğim. Kime ödeyeceğim? Vakıfbank'tan tahvil alana, Garanti Bankası'ndan tahvil alana, Akbank'tan tahvil alana, Yapı Kredi'den tahvil alanların tahvil sahiplerine seneye %50 bu faizi ödeyeceğim. Ama onlardan kaynak topladım. İşte 750 milyar TL ödeyeceğim ama karşılığında Tarım Bakanı 225 milyar TL'lik bana mal ve hizmet üretiyor. Sanayi Bakanlığı bana 375 milyar TL'lik mal ve hizmet ödüyor. Ne etti? 600. Ticaret Bakanlığı 150 milyar TL. Onu da topladım 750 milyar TL. Bu 750 milyar TL mal ve hizmeti Ticaret Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı hem özel sektör aracılığıyla hem de kamudaki sektör aracılığıyla mal ve hizmet üretti. Bu 750 milyon TL. Şimdi ben 500 milyon TL topladım. Merkez Bankası'na diyorum ki Merkez Bankası toplantıda 250 milyar TL daha bas. 250 milyar TL para bas. 250 milyar TL para bastı ve ben Hazine ve Maliye Bakanı olarak bu 250 milyar TL'yi de dağıtıyorum. Çünkü neden? Enflasyon sıfır olur. Niye? Çünkü 500 milyar TL topladım. Merkez Bankası bir yılın sonunda 250 milyar TL para basmasına rağmen bu Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı 750 milyar TL'lik mal ürettiğinden dolayı maliyeti sıfır olur. İşte hem piyasadan 500 milyar TL topluyorsunuz. 500 milyar TL emisyondaki parayı topladığınız anda şok etkisi yaratır ve kademe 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 düşer. Benim bu planımla %20 ya da %15'in altını iner bir yıl içerisinde enflasyon. Ancak bu konsorsiyumun çok iyi çalışması lazım. Yani Hazine ve Maliye Bakanlığı, Merkez Bankası Başkanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Sanayi Bakanlığı. Bunların her birinin içi ve bunların başına Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın denetçi olması lazım. 3 ayda bir bu paraları ne yaptınız, ne ürettiniz, hangi malı ürettiniz, hangi hizmeti ürettiniz diye bir envanter çıkartması lazım. Ve enflasyon düşer. Böylece vatandaşın üzerine de binmemiş olur bu yük ve bir yıl sonra %15'le 14'lü faizlere geliriz. Eğer bir yıl sonra dedim ya hani şeyin başında beni Hazine ve Maliye Bakanı yapsalar yapacağım ilk iş bu olur. İlk iş bu olur. Eğer %15'in %20'nin altına indiremezsem de istifa eder, çeker giderdim. Ha, bunun detayları olabilir. Detayları işte bakanlıklarda çalışan, bakanlıkların hazinesinde çalışan uzmanların bunları detaylandırması lazım. Yani Sanayi Bakanlığı'na ödenecek 250 milyar TL fonun hangi kaynaklarda, hangi üretim modellerinde kullanılabilir? Tarım Bakanlığı'nın hazinesinde çalışan uzmanların verilecek 150 milyar TL paranın hangi kaynaklarda, hangi sübvansiyonlarda kullanıp hangisinde üretim ve istihdam yaratılabilecek, mal ve hizmet üretilecek, bunların tartışılması lazım. Keza Ticaret Bakanlığı. Bunlar bu şekilde çalıştığı zaman, mal ve hizmet ürettikleri zaman gerçekten hem piyasaya kaynak bulmuş oluruz, hem de o kaynak karşılığında mal ve hizmet üretilmiş olur. Ancak bunun formülü sıkı çalışmak, dirayetli olmak ve bir dakika boş durmamak. Gerekirse hazinede çalışan uzmanların sabaha kadar bu plan ve proje üzerinde çalışması gerekiyor. Aksi halde enflasyon, yani eşeğimi saldım çayıra, Mevlam kayıra <laughs> şekliyle düşmez arkadaşlar. Yani deniyordu ki işte ihracat artacak, ithalat azalacak ama öyle de olmadı. İhracat cari açık vermeye devam ettik. Ancak şu an bence Türkiye'nin en önemli konusu, bunu ele alıp bir an önce çözmeleri gerekiyor. Böyle olursa gerçekten memleket için, millet için, firmalar için, şirketler için, borsamız için, insanlarımız için, herkes için çok daha iyi ve hayırlısı olur. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İyi akşamlar, görüşmek üzere.